Herkese merhaba arkadaşlar. Birazdan yola çıkacağım. Tarsus'a gideceğim. Bir dizi çekimi var. Netflix'te olacak. Ajanstan aradılar. Ama figuran olarak gideceğim. Daha önceden ajansa uğramış olsaydım büyük ihtimal ufak olsa bir replik alırdım. Bir anda olduğu için kişilerin fazlalığından dolayı ihtiyaç varmış. Ben de gitmek istedim. Orada olmak istedim. Bir bakalım, şu an hazırlık yapıyorum. Evde kıyafetleri ayarladım. Çantama koydum. Büyük ihtimal 1-2 gün kalacağız orada. Ondan sonra bakalım. Hayırlısıyla. Evden çıkıyorum şimdi. Çantam hazır. Annem sağ olsun birkaç şey ütüledi. Kıyafetlerimi ütüledi. Bakalım. Hakkımız hayırlısı olsun. İnşallah oraya gidip de ufak da olsa bir replik alabilecek bir potansiyelim olur. Ufak ufak roller almak iyidir. İlerisi açısından. Daha önceden oynamışlığım var birçok yerde. Figuran da olsa ufak ufak repliklerim de var. Onları zamanla sizlere anlatacağım. Görüşürüz sette. Bakalım sette çekebilirsem sizlere de gösterme fırsatım olacak. Evet, şimdi evden çıkıyorum. Evet. Evden çıktım. Şimdi asansöre bineceğim. Aa, yoğunluk var. Arkadaşlar şimdi Tarsus'a gidiyorum. Trene bindim. Evet. Arkadaşlar şimdi trene bindim. Şu an trende kimse yok. Sakin geçiyor, bomboş. Birazdan kalkacak.
Olmadı bak numara verme. Hadi hangisini ayakkabı almadılar, ayakkabı var.
Arkadaşlar hafta içi olduğu için tren şu an sakin. Birkaç dakikaya kalkar. Ben de Tarsus'a gideceğim işte set için. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an Tarsus'a geldim. Şimdi çekim alanına doğru gideceğim. Sete doğru gideceğim. Arkadaşlar şu an Efendi Kuyu Kilisesi diye bir yer varmış. Çarşıya doğru gidiyorum. Set alanı orada olacakmış. Bir bakalım, öncelikle bir gitmeden bir ATM'ye dedim para yatırayım. Ona göre bir bakayım. Ondan sonra yol alacağım. Evet arkadaşlar, şu an set alanına geldim. Ekip de yeni gelmiş. Bir bakalım. Şu an kalabalık bir ekip var. İnsanlar burada. Bunların hepsi ajans oyuncuları. Çoğu figuran. Akşamki set için kendilerine yer buldular. Bak.
Oğlum biz araba, yani araba nerede düşerse oraya gidiyor yani. Baktık
Şu an hepsi setteler. Birazdan çekim olacak.
Aslan parçası, sana boşa demiyoruz biz bu işe girdik. Şu paran gelsin, senle de devam edelim diyoruz.
Vallahi kayda devam. Bak beni
Evet, şu an Netflix dizisi için herkes burada.
beni ararsın diye oraya Hakan'ı Boşluğa düşmeyin.
Akşama bayağı bir sahne olacak. Kalabalık sahneler olacağı için millet burada.
Bir anda gittik ya.
Evet arkadaşlar, sette var olan yemekler. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan sette olacağım. Bayağı bir kalabalık. Kendi kıyafetlerimi getirdim. Renkli kıyafetler. Bu şekil. Hiçbir şekilde koyu kabul etmiyorlarmış. Yani beyaz ve siyah kabul etmiyorlardı. Biz de dedik kendi yaz usulü olacağı için düğün tarzında olacakmış. Biz de ona göre giyinelim dedik. Kendi kıyafetlerimizi aldık. Şu şekil. Yeşil pantolon. Ömer abi ne yaptın?
Ona söylemiş.
Ha tamam. Arkadaşlar şu an gecenin 2:30'u. Set hala devam ediyor. Biz sabaha kadar buradayız büyük ihtimal. Şu an kat kat giyindim. Biraz serin olduğu için normalde yazlık kıyafetler tercih edilir renkli. Biz de ona göre bakıyoruz şu an. Renkli renkli giyiniyoruz. Üşüdük.
Ha, aynen tamam. Arkadaşlar set hala devam ediyor. Sabaha kadar sürecek büyük ihtimal. Ancak kendimize zaman ayırabildik. Şu an üşüdük. Biraz dedik kat kat giyinek. Normalde kot, ceket, bir de mont var. Normalde bunlar yok. Giyinmiyordu. Sadece şu üstündeki gömlekle altındaki pantolon var. Yazlık versiyon olduğu için sadece onlar gelecekti. Biz de ona göre şimdi hazırlık yapıyoruz. Büyük ihtimal bir saat daha, 1,5 saat daha sürer. Ondan sonra bakalım herkes işlemler, işte herkes kimliklerini aldıktan sonra servislere biner. Kimisi Adana'ya gidecek, kimisi Mersin'e gidecek. Ben Mersin'e gideceğim. Trenle gelmiştim. Belki trenle giderim büyük ihtimal. Bakalım. Çekim esnasında çekim yapamıyoruz. Yasak. Telefonlar yani gördüklerinde videoları siliyorlar. Benim şu an 3 tane videomu sildilerdi. O yüzden tam şey yapamıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an saat sabahın 5'i. Set yeni bitti. Yeni çıktım. Bu saate kadar bayağı bir çekim sürdü. İnan var ya, soğuktan her yerim buz kesiyor. Bacaklarımı hissetmiyorum. Şu an çok kötü durumdayım. İstasyona doğru gidiyorum. Tren istasyonuna. Tarsus'tayım. Adım atacak dermanım yok. Kendimi çok kötü hissediyorum. Yani 14 saattir neredeyse ayaktayız. Yani uzun bir şey olduğu için sabaha kadar sürecek dediler çünkü. Biz de onu göze alaraktan geldik çünkü. Sıkıntı yoktu. Elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Gayet de güzel geçti. Kısmet. Şu an ben oralarda fazla bir çekim yapamadım. Yasak olduğu için kızdılar. Hatta birkaç çekim yaparken videolarım silindi. Çöp kutusundan da sildirttiler. Varsa 3-5 bir şey onları denk getireceğim. Bir de istasyondayım. Mersin'e geçeceğim. Set yeni bitti. Yeni çıktık. Sabaha kadar biraz sürdüğü için uzun metrajı. Biz de ancak kendimize fırsat bulduk. Arkadaşlar şu an eve gidiyorum. Otobüsteyim.
Büyük ihtimal saat 2-3'te tekrardan geleceğim çekime. Aradılar, tekrardan geldi. Biraz uyuyayım, bakayım duruma. Eğer kalkabilecek durumdaysam ona göre bir daha hazırlık yapacağız. Yine 2'de 3'te gideceğim. Orada olacağım. Sabaha karşı yine döneceğiz. Kısmet.